Gitti. Yok yok, ben telefona baktım. AI hakkında ne düşünüyorum? Hangi manada diyorsun? Üretimde mi? Görsel üretimde falan mı? AI'dan bahsediyorsun? Yoksa makalede bilmem ne de. Abi şöyle bir şey var. Bence iyi güzel bir soru bu. Bence içerik üreticiliği olarak yapay zekanın kullanılabileceği bazı alanlar var. Mesela senin bir şeyin vardır. Bir konseptin, bir stilin vardır. Örnek, ben Hitler videosunu hazırladığımda başta bir Rienzi kısmı var. Hatırladınız mı onu? Orada şey düşündüm. Yani ben şeyi çok seviyorum ya bu arada. Siyah beyaz, hani gölgeyle oynama, film noir şeyi var ya, ben işte Orson Welles hayranlığım falan var çocukluktan beri. Hep onu kullanıyordum. Taht oyunlarında falan da kapağı öyle yapıp. Gladio'da mesela öyle tasarlamıştım ilk tasarladım. Hep siyah beyaz çok severim yani. Öyle bir şey yaptım. Dedim ki hani Rienzi'yi 3D mi yapsak, işte çizim mi yapsak, bilmem ne mi yapsak. İşte Şuto şey dedi, abi çizelim falan yaparız yani bir şeyler, portre gibi yaparız. Şuto çok büyük düşmanı yapay zekanın. Nefret ediyor, hiç sevmiyor yani. Ben dedim ki abi bunu şey olarak tasarlayalım. Resim olarak siyah beyaz. Ardından animasyonunu yapay zekayla bir deneyelim. Yapay zekayla denedik animasyonunu. Beğenmediğim şey var yapay zekada. Çok morph. Mesela salt animasyonda kullanılmaz. Nerede kullanılır? Çizimlerde mesela in between şey var ya, ara ara çizgiler biliyor musunuz çizimlerde? Bir animasyon yaparken. Elle çizim. Mesela şu bizim elle çizer hep bir yerden bir yere. Araya şey yapar. In between mi ne diyorlardı ona? Çizgi çekiyorsun oraya. Bir yerden bir yere. Birden atlamasın diye. Bunu yapay zekayla yapabiliyorsun mesela. Böyle bir şey var. Yani sen çiziyorsun yine ama daha akıcı olsun, smooth olsun diye yapay zeka kullanabiliyorsun. Mesela stop motion'da kullanabiliyorsun bunu. Yani yine sen yapıyorsun, yapay zeka bir araca dönüyor. Araç olarak benim için okey. Geri dönmek gerekirse orada da yapay zekanın sevmediğim şey var. Animasyonda morflaşıyor. Her şey birbirine giriyor şeyde. Animasyonlarda. Yapay zeka yaptığı zaman. Eli oraya giriyor, oradan çıkıyor, böyle The Thing'deki canavara dönüşüyor, anladın mı? O animasyonda bir kerelik yapay zekayı kullanmak istedim. Sebebi de bina çöktüğü zaman yanıyor ve çöküyor ya katedral üstüne. Bina çöktüğü zaman o morph şeyi çalışıyor. Uyuyor yani onu yap. Hay anasını, tövbe estağfurullah. O morph şey orada çalışıyor. Ya, vallahi kapatacağım telefonu şimdi. Yemin ediyorum kapatacağım ya.
O yapay zeka o şeyde çalışıyor. O animasyonda çalışıyor. Hani o katedralin yıkıldığı, üstüne çöktüğü yerde çalışıyor. Onun haricinde salt yapay zeka ile üretim yapmak, yani sıfırdan prompt verip de şunu üret, bunu üret diye prompt verip yapay zekaya bir şey üretme konusuna karşıyım. Çünkü birincisi karşıyım, ikincisi güzel de durmuyor. Güzel durmuyor. Öyle bir konu var. Güzel durmuyor. Bakıyorum çünkü mesela YouTube'da çok sık karşıma çıkıyor falan böyle. Yani mantıken çok güzel durması gerekiyor. Profesyonel falan durması gerekiyor. Ama bir şey var yapay zekada. Direkt olarak diyor bu yapay zeka. Bak direkt olarak bu yapay zeka direkt. Hep aynı çünkü. Yapay zekanın şeyleri. Hep aynı. Ruhu yok. Aynen öyle şey yapabilirsin yapay zeka sadece. Şunu şuna benzet diyebilirsin. Mesela onu yapabiliyor. Ben mesela şey yaptırmıştım yine Hitler videosunda. Hitler'in bir fotoğrafı var. Hitler'in fotoğrafına geçiş yapmadan önce siyah beyaz anlatıyorum ya. Dedim ki bunun bu fotoğraftaki aynısını bana siyah beyaz layer'lı olarak yap mesela yapay zeka. Onu yaptı. Ve mesela o sırıtmadı. Çünkü bir tane fotoğraf var, onun aynısını siyah beyaz yaptı ve ben oradan Hitler'in adı ilk geçtiğinde direkt olarak siyah beyazdan gerçek resme switchledim. Yani orada bir 2 dakika intro yaptım, ondan sonra böyle bir aa bak Hitler'miş bu falan gibisinden bilmem ne. Böyle bir şey olsun diye. Mesela orada öyle çalışıyor ama çok sınır mesela o da. Çok sınırda yani. Salt üretmek, salt yapay zekadan video yapmak bilmiyorum, bana şey geliyor, ters. Araç olarak kullanabilirim. Mesela ben bir seslendirme yapıyorum. Sesimi falan değiştiriyorum. İşte Hitler'le birlikte Steinberg'deki zirveye çıkmıştık. Orada bana bir şey söylemişti falan diye böyle bir sesini yaparsın. Onun işte Eleven Labs'ten biraz sesini şey yaparsın. Değiştirip farklı bir ses şey çıkarabilmek. Çünkü senin ses şeyin aynıdır. Vokalin aynıdır bir noktada. Onu şey yapar. Başka bir noktaya çıkartır. Ben seslendirdim onu yine. Ben yaptım. Benim şeyim, range'im geniş yani. Ben sesimle oynayabiliyorum istediğim gibi. Ama tamamen yabancılaşma olması için. Orada bir yapay zeka kullandım mesela. Yine benim yaptığım, yine benim sesim bilmem ne. O konular okey. Onlarda problem yok. Örneklerle veriyorum size ki anlayın yani. Salt yapay zeka düşmanlığım yok. Ben de kullanıyorum gördüğüm üzere. Ama böyle salt metni giriyorsun. Text to speech. Yani o konular o konular. Çünkü benim yaptığım CGI gibi biliyorsunuz. CGI'nin asıl olayı bilgisayar efektlerinin Hollywood filmlerindeki asıl olayı CGI olduğu belli olmayan efektler. Yani practical efektlerle, elle yapılan efektlerle karışık bir şekilde. Böyle belli olmayacak şekilde. Bazı en iyi CGI'leri anlamıyorsun zaten CGI olduğunu. Yani sonra Zack Snyder anasını sikti onun, işte James Cameron Avatar'la amına koydu falan, o ayrı mevzu ama onlar salt şey yapıyorlar.
CGI gibi görüyorum onu. Hani anlaşılmayacak, belli olmayacak yerlerde kullanmak mantıklı. Abi yani YouTube videoları falan adam komple mesela videoyu şey yapıyor yapay zeka. Abi yapma. Yani o hoş değil, güzel değil. O hoş değil, o güzel değil yani. Bir giriyorsun YouTube'a ve bana bir şey geliyor artık. Bilmiyorum sizde var mı? Belki sadece bende vardı. Yapay zeka videosunu gördüğüm zaman kapatıyorum. Videoyu izlemiyorum. Mesela YouTube'da şey görüyorum böyle. İşte Amerika'da dehşet verici olay falan böyle tıklıyorum. Direkt böyle yapay zeka belli oluyor böyle hani şey video böyle morf garip böyle direkt kapatıyorum geçiyorum. Seslendirmeyi zaten izlemiyorum. Seslendirmeyi zaten izleyemiyorum. Çünkü tonlama çok rahatsız ediyor. Abi yani garip hissediyorum kendimi ya. Karşıda bir insan yok, bir stil yok. Çok garip geliyor bana. Seslendirme iğrenç zaten. Onu geçtim. Görsel olarak da şey kullanıyor böyle garip bir iş. Yani ben bir şey izliyorum ama hani acaba hiçbir insan var mı bunun arkasında? Mesela onu da düşünüyorsun. Hiçbir insan var mı acaba bu işin arkasında? Yani bir tane bile insan oldu mu? Yani metni mesela bir insan mı yazdı? Abi ChatGPT yazdıysa bu metni. ChatGPT yazdı. Eleven Labs'te seslendirdi. Veo'dan bilmem neyden görsel tasarlattı. YouTube'a yüklemesi kaldı. Onu da kendi yapar. Sonra ne oldu abi? <laughs> Ne izliyoruz biz mesela? Ben şey taraftarı değilim. Mesela <sighs> teknolojinin gelişimine karşı şey duramazsın arkadaşlar. Yani o evrimsel bir şeydir ve sen ona karşı duramazsın. Mesela iPhone çıktığı zaman sen Nokia'lık yapamazsın. Bu kadar basit. O seni yer geçer. Yeniye karşı duramazsın. Adapte olursun ancak. Hep adapte olmaya bakarsın. Bu adaptasyonla alakalı değil. Ben burada mesela adapte oldum yapay zekaya. Nasıl adapte oldum? Ben birkaç ay önce, hatta bir sene oldu ya. Şeytan Üçgen'e ilk başladığımda ilk defa yapay zeka şey yapmaya başladım. İlgilenmeye başladım. Ben bayağı bir süre istemedim çünkü böyle bir şey vardı ben. Negatif bakıyordum. Ondan sonra baktım ki bu üretim olarak kullanılmaz bu. Yani bu araç olarak kullanılabilir. Araç olarak kullanılabilir. Ve öğrendim de mesela. Hani şunu şunu anlamadım, bunu bunu anlamadım. Öğrendim de mesela şunu daha yapayım, bunu daha yapayım falan diye. Aracı olarak okey. Mesela bir tane projemiz var. O bambaşka proje yani hiç böyle Erlik'le falan alakasız. Ama chatten çok sevecek olanlar olacak biliyorum yani. Çok bayılanlar, hastası olanlar olacak. Mesela orada yapay zekayı mesela Şuto'yu da ikna etmeye çalışıyorum. Böyle demin bahsettiğim şekilde, stilde yapay zeka aralarda falan kullanmak için şey yapmaya çalışıyorum.
Belli olmuyor ama. O nasıl bir şey? Nasıl diyeyim size abi? Mesela Photoshop bak çok güzel. Photoshop kullananlarınız bilir ki görseli etraftan silme işlemi var ya. Hani o şey var. Mıknatıs şeyiyle alırsın böyle etrafında dolaşırsın. Veya işte brush'la böyle etrafında dolaşırsın yavaş yavaş tane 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 tane. O görseli temiz şekilde çıkarırsın falan mesela. Biliyorsunuz onu değil mi? Mesela eskiden ben ilk şey hatırlıyorum. İlk böyle Photoshop falan hatırlıyorum böyle. Zoom yapardım, arka planı silme böyle. Tat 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 elle. Mouse'la böyle elim şey olurdu. Elim gıdıklanırdı hatta. Elim gıdıklanırdı böyle çünkü çok yani bir şeyle çok uğraşırken sinir olursun ya mesela bir iğneyi delikten geçiremezsin, elin titremeye başlar. Terlemeye falan başlarsın sinirden. Geçmiyor falan diye. <laughs> Onun gibi tek tek tek. Şimdi mesela giriyorsun yine Photoshop'ta. Tıklıyorsun ve sana bütün şeyi arka planı çıkarıyor. Genelde çalışıyor bu bahsettiğim sistem. O zaman düşündüm mesela. Yani mesela bu da yapay zekanın bir parçası var bu arada. Yapay zeka ile çalışıyor bu kısmı. Yeni yeni Photoshop'ta. Düşündüm ki dedim, bu da yapay zeka. Bu benim elimle çat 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 yapmış olduğum işlemi aldı mesela ve bana vakit kazandırdı. Demek ki ben teknoloji aracı yaptım. Mesela bir şey üretmiyor. Mesela yapay zeka kendiliğinden o görselin o şekilde kesileceğini bilmiyor. Ben ona diyorum sen şu görselin şurasını kes. Yoksa ben de onu yapabilirim. Sadece zamandan kısıyorum. Yani amelilikten kısıyorum. Yapay zekayı kullanıyorsun bir aracı olarak. Buna okeyim ben. Aracı olarak kullanmak, teknik olarak. Ve çok iyi işler yapıyor yapay zeka. Mesela kod yapıyor falan çocuk. O kodu rahatlıkla yazar mesela. 10 tane yazar onu. O problem değil onun için. Ama vakit olayı var, anladın mı? Yani zaman olayı var onun. Tekrar tekrar yazmıyorsun onları yani. Çok yardımcı oluyor sana. Bildiğin şey yani asistan gibi takılıyor yanında. O konuda okey. Mesela ev otomasyonlarına ne zaman dahil edilecek? Merakla bekliyorum. Yapay zeka konusunda çok şeyler var, avantajlar var. Tony Stark'taki Jarvis gibi falan böyle. <laughs> Ben mesela şeyle uğraşıyorduk biz böyle. Raspberry Pi falan vardı ya. İşte onunla onu bağla. İşte ne bileyim Cortana'yı falan bağlıyorduk Windows'tan. Ne bileyim ışığı kapat, ışık kapanıyor. Oo falan oluyorduk böyle. Vay amına koyayım ışığı kapattık. Ondan sonra şey vardı. İşte kaloriferlere şey takıyorsun. Ayarlayıcı falan takıyorsun. İşte sen eve gelmeden önce şey oluyor. Ayarı falan düşürüyordu kaloriferleri falan. Çok büyük bir şey sanıyorduk falan onları, anladın mı? Yani çok inanılmaz bir şey falan böyle. Şimdi bakıyorum mesela yapay zekayla bunu bağladığın zaman, ilk olarak da altyapısını yaptığın zaman tamamıyla kendi başına bir asistan şeklinde çalışabilir. Mesela onları merak ediyorum ileriye dönük. Yapay zekayı bu alanlarda kullanma konusunda. Mesela şey konusunda tabii. İleride mutlaka sağlık konusunda. Yapay zeka büyük ihtimalle kendi başına ameliyatlar yapacaklar ki yine büyük ihtimalle bir doktor şey olacak başlarında ama böyle detaydan bahsettiğimiz şeylerde işte nanoteknoloji geliştikçe yapay zeka ile birlikte işlenmeye başlandıkça farklı alanlarda kullanılacak. Bu insanları işsiz bırakacaktır bazı noktalarda ama yeni iş kolları açacaktır. Neyse bu başka bir konu olsun. Ama salt yaratıcılık olarak yine bağlamam gerektiği noktaya geri geleyim. Salt yaratıcılık olarak yapay zeka kendi başına bir şey yapamıyor. Çok sırıtıyor. Çok belli.
Ve o noktaya işte yapay zeka gelişiyor abi diyorlar da gelişmekle alakalı bir şey değil o. O bir şey nokta. Aşılması gereken bir nokta, bir eşik. Eğer orayı aşarsa zaten bildiğim kadarıyla yapay zekanın şeyleri var. O kadar hakim değilim o konulara. Bilen arkadaşlar vardır. Bazı şeyleri var. Seviyeleri var. Belli bir noktadan sonra yapay zeka hakikaten bir yapay zeka haline geliyor. Hani gerçek bilinçli bir yapay zeka haline falan geliyor öyle. Aşamaları var bildiğim kadarıyla. Yani eğer böyle yaratıcılık noktasına geldiğin zaman, hani bir şey yaratıp da kendi başına bir şey üretebildiği noktaya geldiği zaman oraya çıkmış oluyor ve o artık benim bahsettiğim şey yapay zekasından çıkıyor artık. Bir araç olarak kullanma kısmından çıkıyor. Şu an araç. Ben araç için okeyim. Araç için okeyim o konuda. Araç olarak kullanmaya okeyim. Arkadaşın sorusu biraz uzadı. Kusura bakmasın. Araç olarak okeyim. Çok büyük bir artı var insanlığa. Hani geride kalmıyor. Abi ben mesela bir şey üretiyorum. Başkası da bir şey üretiyor. Tamam mı? Şimdi ben uğraşıyorum orada hesap ediyorum, kitap ediyorum falan. Adam yapay zeka araç olarak kullanıyor. Mesela diyor şurada ne kadar ürün sattık, bana bir genel şeyi çıkar. Bana sattığımız ürünlerin demografisinden, satılma saatinden, fiyat tercihinden, işte şu şu verilerden bana bir databank çıkar ve bana bazı şeyleri falan fistan böyle bir şey kullan gibisin, anladın mı? Adam bunu yapıyor, ben halen daha şey diyorum, nasıl yapsak bilmem ne, ajansa gidelim şöyle yapalım böyle yapalım falan diye. Adam sikti attı beni, anladın mı mesela? Adam beni sikti attı, ben onunla şey yapamam, aşık atamam artık yani. O çünkü yeniliğe ayak uydurmuş. Ama yapay zeka sıfırdan mesela bir ürün yaratamaz sana. Yine databankta olan başka ürünlere bakması gerekir. Yani olmuş olanı yapmış olması gerekir. Yeni bir şey yaratamaz kendiliğinden. Generative AI ile anime kızı yapıyorum ben mesela. Çoğu artistten daha iyi çiziyor ve çok hızlı. Tamam da taklit ederek yapıyor Cappy. Yaratıcılık kısmından bahsettiğim o. Sen mesela shot by shot Matrix filmini çekebilirsin. Shot by shot. Hatta belki de bütçen daha yüksek olabilir ama sen Matrix'i çekmiş olmazsın. Anladın mı? O şeyde de öyledir. Yani sen mesela çok detaylı güzel anime şey çizersin. Abi adamın biri gelir dünyanın en basit çizimiyle bir şey çizer sana ama mizahı çok daha iyidir. Çok daha başka bir noktadadır. O adam yaratır, yani bir stili vardır onun. Yani insanı insan yapan, sanatçıyı sanatçı yapan nokta o nokta zaten. Özünde olan bir nokta. O yüzden mesela sanatçı bir insan, hani hakikaten sanatçıdan bahsediyorum, şeyden değil işte seslendirmeci, dizi oyuncusu, hani belli başlı sektörde olmak, ondan bahsetmiyorum. Hakikaten yani oyuncuysa, aktörse falan genellikle birçok şeyde birden ilgilenir. Dikkat edin de bakın. Mesela adam çok iyi bir oyuncudur mesela ama müzikle falan mutlaka ilgileniyordur. Böyle müzik, şaşırırsın yani, adam bayağı müzikten anlıyor falan dersin. Çok iyi bir hikaye anlatıcısıdır. Her şeyden anlar, böyle belli bir şey vardır. Bütün sanatla ilgilenir. Bir yelpaze gibidir onun için.
Ben katılmıyorum yapay zeka bizi gibi. Ben şu anda yapay zekanın yani bizi geçecek derken teknik olarak mı bahsediyorsun mesela? O noktada zaten geçti yapay zeka seni. O bayağı oldu. Yeni bir şey değil. Yaratıcılıktan bahsediyorsan ben öyle bir şey görmüyorum şu an yapay zekada. Dediğim gibi yarın öbür gün hakikaten o bahsettiğim seviyeye erişir yapay zeka. Hakikaten yaratım seviyesine gelebilir. Onun için bir bilinç gerekir ama. Oraya geldiği zaman tamam, onu tartışabiliriz seninle. Ama ben şu an öyle bir şey görmüyorum. Erişecek ama. O bir iddia. Already. O bir iddia seninki. Ve bence çok uzak bir iddia. Akıl yürütebilen model. Abi akıl yürütebiliyor adama diyorsun ki mesela. Sen bana şu parametreden şunu bir şey çıkarsana. Bir şey yürüt. Örnek vereyim sana. Let me tell you something. Gündemle de alakalı. İsrail'in son 4 yılda savaş stratejisini analiz edip İran'ın savunma stratejisini analiz edip bana önümüzdeki 6 ay için, bir sene için 3-4 farklı şey çizebilir misin? Rota. Giriyor internete yapay zeka. Bütün verileri çekiyor. Tamam mı? İşte bütün stratejileri falan değerlendiriyor. Yazılan makalelerden, bak onu unutma. Yazılan makalelerden, uzmanlardan, CNN'de şurada burada konuşan 40 yıl generallik yapmış bilmem ne, işte İsrail'in savunma stratejisi diye makaleler yayınlamış şeylerde hepsinden topluyor. Ve sana mesela diyor ki işte şurada şunu demişti, şu uzman bunu demişti. Sana bir 3-4 tane rota çiziyor. Şimdi bu sana göre insanı aşmış bir yaratıcılık mı oluyor? Yani bahsettiğim o. Sonuçta biz de insan olarak böyle fikirler üretiyoruz. Yani Blue Cold Feet, bak bunun hakkında düşündüm. Yapay zeka mesela şey diyoruz. Şeyden topluyor. Genel bir data setten topluyor ve taklit ediyor falan diyoruz. Günün sonunda insanlar da taklit ederek sonuçta biz de taklit ede öğreniyoruz çocuk olarak. İşte dili taklit ederek öğreniyoruz falan. Bunun üzerine çok düşündüm. Acaba bu bununla aynı şey mi diye. Vardığım sonuç aynı şey değil. Çünkü sen bir bilgiyi alırken daha baştan, yani ilk başta felsefi bir konu var bu arada. Sen o bilgiyi istediğin için alıyorsun. Mesela sen İsrail'in son 6 aydaki yaptığı saldırıları oturup analiz ettiğinde, o yola çıktığında zaten kendi isteğinle, bilincinle çıkıyorsun. Yani biri sana emretmiyor. Ayrı zaten felsefi bir konu. Yani en önemlisi o zaten. Sen emirle gidiyor. Çünkü bilincinde bile değil yaptığı şeyin. Ve senin motivasyonun oluyor bununla alakalı genelde. Ondan sonra senin bilgileri işleme ve detay analiz edebilme, perspektif üretebilmen yapay zekada mevcut bir şey değil.
Yapay zekanın böyle bir şeyi yok. Perspektif yorumu yok. Yapay zeka elde olan parametreleri alıp çok yani Excel tablosu gibi aslında. Mevcut yapay zekanın Excel tablosu gibi biraz aslında. Sen veriyorsun parametreyi. Şu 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 diyorsun da bu çok daha komplike bir veri. Yani 2 artı 2 4'tür falan verisi değil bu. Çok daha komplike bir veri. O bunları çıkarıyor ve yine kendi parametre içerisinden, yani yine senin ön koyduğun parametre içerisinden. Onun dışına çıkamıyor. Yani Matrix'in dışına çıkamıyor, anladın mı? Senin koyduğun kurallar çerçevesinde bir şey yorumlayabiliyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim sana daha doğrusu. Yapay zeka bir din parametresi çizdiğini düşün. Tamam mı? Bir yaratıcı var. Gerçek bu. Bir yaratıcı var. İşte kutsal kitap şu, şu, şu. Mesela insan dinden çıkabilir. Çıkmıştır da. Toplum olarak da. Kendiliğinden çıkabilir. Bunu sor, yani Matrix'ten çıkabilir kendiliğince. Bunu düşünebilir. İnsan mesela acaba ben bir Matrix içerisinde miyim diye gerçekliğini sorgulayabilir. Sorguladığı an itibariyle bilinci vardır, değil mi? Yapay zeka sen bu parametreyi koyarsan eğer, gerçek budur diye koyarsan eğer, yani alternatif koymayacaksın ona. Kendiliğinden alternatifi düşünecek. Bu dediğimi çok iyi anlayın. Şey demeyin. Yo düşünebilir. Tabii çünkü <laughs> yani bizim literatür taradığında ateizm ortada bir gerçek. Yani Tanrı var mı yok mu bilmem 50 bin tane makale var. Ondan bahsetmiyorum. Sen sadece o bilgi vereceksin ona. Başka hiçbir bilgi erişimi olmayacak. Kendiliğinden akıl yürütüp ya Tanrı yok galiba ya falan diyebilir mi? Diyemez. Bilinç yaratma. Tabii ki de bir blue code ama şey basit örnek veriyorum ki insanlar daha kolay anlayabilsinler diye. Ben bu konuyu düşündüm çünkü biraz. Amına bile koyar. İşte yapamaz Ayberk. Bunu ben size şey örnek verdim. Dinden örnek verdim. Daha şeyden anlayın diye. Daha basit anlayın diye. Bunu herhangi bir şey uygulayabilirsiniz. Mesela üretim bandıyla alakalı bir şey bile. Yani senin mesela ticaret yaparken bir şey yaparken mesela üretim bandı falan var sizde. Bir şey üretiyorsunuz. Senin orada mühendis olarak bakıp ya amına koyayım ya şunu şuradan alsak acaba. Lan böyle düşecek mi? Bulacağın o pratik çözümü yapay zeka idrak edemiyor, yapamıyor. Yok öyle bir şeyi. Olur ileride bahsettiğim seviyeye gelir. O zaman tabii ki de o ayrı, o zaman onu konuşuruz ama şu anda öyle bir şey yok yapay zeka. Güvenilir bir şey de değil yani. Sorumluluk mu? Ya abi bilmiyor. Hani öyle bir yani bilmiyor derken öyle bir algısı yok. Yani hayvan diyecektim. <laughs> Az kalsın kedi hakkında konuşuyoruz. Konu sadece özgür irade değil. Evet, özgür irade onun bir parçası ama bilinci şeyi yok yani. Öyle bir algılayışı yok onun. Yani farklı düşünemiyor. Perspektifel yorumlayamıyor mesela. Ama şey yapabilirsin ona. Diyebilirsin ki bana son 6 ayda Amerika Birleşik Devletleri'nde ve orduda görev yapmış bütün generallerin ve devlet bürokratlarının İsrail ile ilgili açıklamalarını toplayıp kategorize et. Bitti. Mesela yapay zeka onu sana yapar. Senin oturup da bir hafta uğraşacağın şeyi, 48 saat uğraşacağın şeyi mesela gece gündüz çalışıp da uğraşacağın şeyi açık kaynaktan senin için saniyeler içerisinde toparlar. Bunu yapar.
Sen ama parametreyi koymuşsundur. Zamandan kazanmışsındır. Onun haricinde mesela <laughs> zaten felsefi olarak onu dedim ya, baştan mesela kendisi bunu yorumlar. Yapay zeka baştan kendisi demez yani. Ulan şunu bir çıkarayım acaba şu iş ne olacak falan diye. Yani kendi başına bir şey yapmaz. Bir araçtır senin için. Ve iyi bir araçtır. Güzel. Yani ben artık şeyi kabul ettim yani. Evet, yapay zeka bir araç bizim için. Ve şey demiyorum. İnsanlar tembelleşiyor. E abi telefonda da tembelleşiyor. Sinemada da tembelleşiyorduk. Tiyatroda da tembel, kitapta da tembelleşiyorduk. Yani hep tembelleşiyorduk ona bakarsan eğer. O evrimin bir parçası abi, o olacak. Ondan kaçamazsın. O evrimin parçası o olacak yani. O onun bir parçası. Onu kabul edeceksiniz. Önemli olan özünü koruman. Neyse ya, ulan ne konuştuk ya. Tembellik yani. Şöyle tembellik çok insana negatif geliyor. Oysa ki tembellik mesele değil. Senin oradan kıstığın zamanı daha verimli işlere verebilirsin insanoğlu olarak. Tamam, bu ütopya ama yani. Yapay zeka ütopyası var ya. Geçen Ramazan yayında işte Emrah ablam bahsettiği olay oydu. Onu çoğunuz anlamadı orada. Onun bahsettiği oydu. Hani yapay zeka birçok işi devredip köle gibi aslında ama bilinci olmadığı için kölelik olmuyor. Yani fiziksel bir şey de yok yani. Bütün işleri ona devredip daha az nüfuslu bir dünyada rahat yaşamak. O zaman da şey geliyor tabii. Rahat yaşamak insana göre mi, değil mi? Çünkü bizim yapımız gereği bizim sürekli çalışmamız gerekiyor. Bir şeyin içerisinde olmamız, yoksa varoluşsal krizlere düşüyoruz, sancılara. Çoğu kişi de varoluşsal kriz falan olayları var ya, çoğu kişi de çevreden kaynaklanıyor. Birlikte varoluş üzerine, dünya üzerine konuşup da bir parça haline gelemediği için, hayattan zevk alamadığı için, izole hissediyor, kendini yalnız hissediyor. O korkunç işte. O zaman korkuyor aslında. O varoluşsal kriz değil, korkuyor. Çünkü korktuğu şey aslında öldükten sonra hiçliğe girmek var ya, onu şu anda hayatında yaşıyor. Şu anki hayatında yaşıyor onu. Hiçlikte hissediyor kendini. Yani kendisi sanki Matrix'i aşmış, gerçekliği kavramış, işte varoluşsal ama çevresine bakıyor, abi herkes işinde gücünde. Herkes işte ne bileyim, hani kendine denk de görmüyor insanlar, anladın mı? Mesela ben ne düşünüyorum, bu ne düşünüyor falan diye bakıyor. Adam hayatına mesela çoluğa çocuğa karışmış. Sen halen daha şeydesin ha mesela. Akademi falan yapıyorsun. Orada şey yapıyor kendini. Yalnız hissediyor kendini ve bunu diyor ki varoluşsal kriz bu. Hani varoluş sorunu, o yüzden böyle oldum. Yok abi onu. Ama var, çevrem var, ailem var. İşte öyle değil. Var da hani sadece fiziksel olarak var. Ruhsal olarak yakın değilsin. Ondan sonra bakıyor çevresi falan değişiyor. Bazen internetten falan oluyor. Bir bakıyor yeni yeni insanlarla falan tanışıyor. Paylaşıyor ve birdenbire mesela kendisinin negatif bulduğu düşünceler. İşte mesela örnek veriyorum. Mesela ben inançlı biriyim. Ama mesela o arkadaş inançlı değil. Ona bağlıyor. Diyor ki ben ateist olduğum için. Bakıyor çevresindeki insanlar da aynı şeyleri düşünüyor. Bir rahatlama geliyor ona. Yani o zaman kendi rahatlamış hissediyor. Onunla paylaşabiliyor. Yalnız olmadığını idrak ediyor. Çünkü insan her şeyi aşabilir. Yalnızlığı aşamaz. O yüzden bahsettiğimiz hani öldükten sonra hiçlik korkusu var ya o arkadaşlarda. Aslında hiçlik korkusu değil onunkileri. Bunun farkında olup sadece kendisi yalnız olarak bunun farkında olma korkusu var.
O yüzden diyor abi öleceğiz. Hiç mi biriniz ölümü öyle bir panik geliyor onlara. Abi öleceğiz ya falan hani. Öleceğiz falan. <chuckles> Herkes biliyor öleceğiz ama nasıl rahat durabiliyor bu kadar insan? Çünkü herkes farkında. Anladın mı? Abi bence ilkel bir şey gruptan ayrı kalma yok. Jester olabilir, ilkel de olabilir. Hani o ayrı bir konu ama var bu. Hani insan yalnız bir varlık değil. Yayın banttan, aynen yayın banttan. İnsan yalnız bir varlık değil. Çift yaratılmış zaten. Ne demek çift yaratılmış? İnsanlar sadece kadın ve erkektir. İnsan çift yaratılmış bir varlık zaten. Yani sosyal bir varlık. Yine bireyselliğini koruyacaksın tabii. Hani kolektif şey haline gelip de böyle yok olmayacaksın. Bireyselliğini koruyacaksın ama etkileşimli olacaksın. Belki mesela seni pozitif yönden etkileyecek insanlar var dışarılarda, farkında bile değilsin. Senin kafanda öyle bir şey açacak ki sen bambaşka bir insan olacaksın tek bir cümlesiyle. Belki de o da onu bilinçli yapmayacak bu arada. Öyle saçma bir şey söyleyecek ki ama o saçmalığın içerisinde sen bir mantık göreceksin o an. Ve ona ihtiyacın var senin yani. Onu duymaya ihtiyacın var. Onu görmeye ihtiyacın var mesela ama yalnız olduğun için göremiyorsun. Gibi gibi. Ya bu şey değil. Dışarıdan birisi gelecek seni çekip çıkaracak falan. Öyle de değil aslında. Dünyanın en saçma olayı bile olabilir. Saçma sapan bir tostçuda oturuyorsun. Saçma sapan iki tane çocuğun diyaloğuna rast geldin. Dünyanın en saçma olayı bile olabilir mesela. Ama o an ona ihtiyacın var. O biraz şeydir işte. Çevrene, bulunduğun dünyaya bakmaktır. Oradan biraz feyz almaktır. İşte bu dediğini AI yapamaz. Ya yapay zekanın öyle bir derdi yok ki. Maalesef <chuckles> değerli dostlar. Maalesef değerli dostlar. Diğer arkadaşlar için. Tabii ki de bunları biyolojik açıklayabilirsiniz, felsefe, hepsini yapabilirsiniz ama gerçek şu ki insan olarak singular, tekiz yani. Yok. Başka bir canlı da bulmadık. Başka bir düşünebilen, bizim gibi düşünebilen, varlığının farkında bir canlı da bulmadık. Hani olur da yarın öbür gün bulursak <chuckles> siz haklı çıkarsınız tez olarak ama şu anda tekiz. Tekiz. Ne yapay zeka yaratabildik bizim gibi ne de uzayda bir canlı bulabildik bizim gibi. Şimdilik ama işte yani şu anda ben haklıyım Black Tegan. Yarın sen haklı olursun, eyvallah. <chuckles> Bilimsellik değil miydi? Hani yalanlayın beni, yok tabii espri o işin biraz felsefi kısmı ama ne dediğimi anladınız yani. Şu anda insan olarak böyle. Yapı.